Merhaba Efe takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball 4'ün Red Ball 4'ün arkadaşlar ikinci bölümündeyiz bugün. Yeşil Tepe'yi. Tamam. Lan. Tamam. Lan ne yaptın, ne yaptın lan? Lan gitme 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 gitme. Ve bitti. Bu bölümü de bitirdik. Hayır, olamaz. Ya yok arkadaş. Arkadaşlar bir de bunun 5 canı falan varmış. Böyle bayağı bir zorlu olurdu yani diye. Al işte, alamadım ki. Alamadım ki. Evet. Yes. Wow, roller coaster. Roller on the haber. 12. chapter ve çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Zıpla zıpla. Ay. Tamam, şimdi yine zıplayıp buraya gelmemiz gerek. Oo, işte budur kardeşim. Ve finish. On ekran karardı bayağı. Aa! Aa! İn. Hop yap. Hop yap. Hop yap. Hop yap. Bunu da arkadaşlar öğrendim bu arada. Taktik. Taktik, taktik. Oldu. Oha. Pardon. Ya. Yeter ya. Neden yani yukarıya çıkmıyor? Git. Tamam.
Uf. Ah. Ama gidemedik. Uhuhu. Lan iyi geç. Zıplayacak mıyız lan acaba? Ha. Gel. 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 Ama oğlum geçilmez. İmkansız. Acaba he. Hop. Şey yapacağız. Şurada yapacağız. Ama geçmek. Dur be, ben oradan zıplayabilir miyim ki? Yok. Evet. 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 Patı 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 patı. Geç. Tamam. Oh. Geçti be. Oh. Artık öğrendik kardeş. Sen kimsin lan? Ah. Burada ama benim. Ne zormuş ya. Bunu getirene kadar yıl 4000. Aloha. Yes. Abo dur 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 dur. Dur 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 dur. Aa, geçemedim, hayır. Yes. Bam. Allah gel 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 gel. Geç.
Boss mu? Boss mu? Boss mu? Kardeş. Kardeş. Allah. Bam. Abi kalbi gitti. Gitti gitti bir kalp. Bam. Abo be. Abo. Gel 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 gel. Hop bu bir. Hop bu da iki. Zıpla. Lan neler geldi? Tak ah. Ah. Hayır. Bayağı bir zorlayıcı olacak. Bayağı bir zorlayıcı olacak bu arada. Ah! Boş boşuna bir tane kalem. Orada gitsin istemiyorum da. Abo abo abo. Abo abo. Tamam. Kaldı kaldı kaldı. Hop kaldı son. Kaldı bir de. Abo. Lan artık canı düş. Bam. Gel. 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 Son bir. Ve biter. 8 dakikada pat diye artık Yeşiltepe'yi bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bitti mi? Derinlikler. Bura bitti. Sıra burada. Oha. Nasıl bir yer lan bu? Aa böyle yapabiliyoruz. Bak. Aa dur. Kolay ama bunlar ya yaptılar.
Ve finish. Sıradaki. Oha, nasıl öldürdüm? Zıplar mı? Zıpladı. Zıplar. Abo yanlış. Çabuk çabuk. Allah. Çok güzel indirdim ha. Şaka. Ah. Gelme üstüme. Gelme. Ya kes beni ya. Üzüldü. Gel. Geçemedi, bitti ya. Lan time baştan başlattım. Neden ölmedi? Of of. Ay. Hop. Tam ah be. Tam üzerine. Arkadaşlar özür vallahi da bile aa da. Ha, buraya mı geldik yine ya? İndir şunu, indir şunu. İndir, indir, indir. Yes. Hop. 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 Allah. Ve oha, o kim? Yeni birisi. Yeni birisi. Oha, bu zıplıyor. Hayya. Oo, bayağı iyidir. Bunu nasıl öldüreceğiz? Bunu nasıl öldüreceğiz? Şimdi dur. Sakın oldu. Ah! İşte bu.
Arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna geldik. Diğerki bölümde tam buradan devam edeceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı yönde farklı yerlerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.